Merhaba arkadaşlar. Bugün size Facebook profilini nasıl kilitleriz bu konuda bilgi vermek istiyorum. Öncelikle Facebook profilini kilitlemek bizim ne işimize yarar bunu açıklamak istiyorum. Facebook profilini kilitlediğimiz zaman bizim gönderilerimize, bizim fotoğraflarımıza sadece arkadaş çevremiz, sadece Facebook'ta eklediğimiz arkadaşlar ulaşabilir. Profil fotoğrafımız ve kapak fotoğrafımız da dahil olmak üzere sadece gönderilerimizi arkadaşlarımızla paylaşmış oluruz. Facebook profilini kilitlemezsek bizim profil fotoğrafımıza, kapak fotoğrafımıza veyahut herkese açık gönderilerimize arkadaşımız olmayan kişiler de rahatlıkla ulaşabilir. Güvenlik açısından benim sizlere naçizane tavsiyem mutlaka Facebook profilinizi kilitlemeniz öneriyorum. Yani bu sayede sadece sizin arkadaş olarak eklediğiniz kişiler sizin gönderilerinize, fotoğraflarınıza ulaşabilmiş olur. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Size ayrıntılı bir şekilde izah etmek istiyorum. Burası bizim Facebook ekranımız. Benim işaretlediğim bölümde yine aynı şekilde sizin profil resminiz olacaktır. Oraya tıklayın. Daha sonra yine benim ekranda gördüğüm, gösterdiğim bu bölümdeki 3 nokta seçeneğine yine işaretleyin. Daha sonra bu ekran gelecektir. Burada benim yine belirttiğim bölümde profili kilitle bölümüne tıklayın. Daha sonra yine aynı şekilde bu ekran gelecek. Burada da yine benim özellikle burada belirttiğim profili kilitle bölümüne geçin. Daha sonra sizin ekranınıza bu gelecek. Yani sizin profilinizi kilitlediğiniz bu ekranda yine anlaşılmış olacak. Siz bu şekilde ne yapıyorsunuz? Profilinizi sadece arkadaş çevrenizde paylaşmış oluyorsunuz. Yani kendinize bir çerçeve çizmiş oluyorsunuz. Benden öneri tabii ki de tercih sizin. Aklınıza takılan sorular olursa yorum kısmına bırakırsanız elimden geldiğince cevap vermeye çalışırım. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.